İftitah tekbirinde elleri kaldırmanın hükmü nedir? Namazın en başında alınan iftitah tekbiri sırasında elleri kaldırmak, İslam alimleri arasında genel kabul gören bir sünnettir. Peygamberimizin bu şekilde namaz kıldığına dair birçok hadis bulunmaktadır. Elleri kaldırma şekli genellikle şu şekildedir. Eller, başparmaklar kulak memesi hizasına gelecek şekilde kaldırılır. Tekbir alınırken, Allahu Ekber denir ve eller bağlanır. İftitah tekbirinde, namaza başlarken, Allahu Ekber diyerek elleri kaldırmanın hükmü mezheplere göre farklılık göstermektedir. Hanefi mezhebine göre sünnettir. Eller baş hizasına veya kulakların yumuşak kısmına kadar kaldırılır. İftitah tekbiri alınırken ellerin kaldırılması, namazın edebine uygun bir uygulamadır ve terk edilmesi namazı bozmaz. Şafii, Maliki ve Hanbeli mezheplerine göre farzdır, namazın rüknüdür. Eğer bir kimse iftitah tekbirinde ellerini kaldırmazsa, namazı geçersiz olur. Eller omuz hizasına veya kulak hizasına kadar kaldırılır. Din İşleri Yüksek Kurulu'nun görüşü. İftitah tekbirini alırken, elleri yukarıya kaldırmak sünnettir. Çünkü Hazreti Peygamber, bu tekbiri alırken ellerini kaldırmıştır. Hanefi mezhebine göre erkekler iki elini, avuçların iç kısımları kıble istikametine yönelik olarak ve başparmaklar kulak yumuşakları hizasına gelecek şekilde kaldırırlar. Kadınlar ise omuzlarının hizasına kadar kaldırırlar. Diğer mezheplerde erkekler de ellerini omuz hizasına kadar kaldırırlar. Neden eller kaldırılır? Ubudiyetin ifadesi, elleri kaldırmak, Allah'a karşı kulun alçak gönüllülüğünü ve teslimiyetini gösterir. Niyetin vurgulanması, namazın başlangıcında alınan iftitah tekbiriyle birlikte elleri kaldırmak, niyetin daha belirgin hale gelmesine yardımcı olur. Sünnete uyum, Peygamberimizin sünnetine uymak, Müslümanlar için önemli bir ibadet anlayışıdır. Dikkat edilmesi gerekenler: elleri kaldırırken aşırıya kaçmamak ve ibadetin huşu içinde devam etmesine dikkat etmek gerekir. Elleri kaldırma şekli konusunda farklı görüşler olsa da, genel olarak omuz hizasına kadar kaldırmak yeterli görülür. Sonuç olarak, Hanefi mezhebinde elleri kaldırmak sünnettir, terk edilirse namaz geçerli olur. Diğer üç mezhepte ise elleri kaldırmak farzdır, terk edilirse namaz geçerli olmaz. En güvenli uygulama, namaza başlarken elleri kaldırarak iftitah tekbirini almaktır. İftitah tekbirinde elleri kaldırmak, namazın önemli bir parçası olup, sünnete uygun bir davranıştır. Bu hareket, kulun Allah'a karşı alçak gönüllülüğünü ve ibadete olan bağlılığını ifade eder. Bu hareket, namazın başlangıcını sembolize eder ve Hazreti Peygamber'in sünnetine uygun bir davranıştır.
Kişi, kendi mezhebinin hükmüne göre hareket etmelidir. Unutmayın, hukuki ve dini konularda doğru bilgi almak ve karar vermek çok önemlidir. Umarım bu bilgiler namaz hakkında size yardımcı olmuştur. Unutulmamalıdır ki, bu bilgiler genel bilgilendirme amaçlıdır.